MERSİN'DE silah meraklılarının uğrak yeri olan poligonlara talep her geçen gün artarken artık kadınlar da poligonların müdavimi oluyor.
Bam. İşte bu.
Kimi zevk aldığı, kimi günlük sıkıntılarından kurtulmak, kimi de iş için eline tabanca alan kadınların ortak hisleri ise atış yapmanın verdiği hazzı tatmak.
Güvenlik personeli olmayı tercih ettim çünkü hani polis olmak istedim ama olamadım işin açığı. O yüzden de bir askeri personel gibi <laughs> olmak istedim açıkçası. Bundan dolayı yani güvenliği seçtim. Atış poligonuna gelme sebebim de ben silah atışlarını çok seviyorum. Yani e, bilmiyorum ya, hani insanlara zarar vermek değil niyetim ama yani atışı çok seviyorum ben.
Silah artık kadınların da tutkusu oldu. MERSİN'DE silaha meraklı kadınlar giderek artarken poligonda atış yaparak da stres atıyorlar.
Atış yapmanın ayrı bir hazzı var. Yani bunu sadece silah ıı, güvenlik için değil, spor olarak da yapılabilir bu. Hani onun dışında insana böyle zevk veriyor ya.
Gün içerisinde yaşadıkları sıkıntılardan kurtulmak, spor, iş, savunma, güvenlik ya da zevk için poligonları tercih eden kadınlar silahı ellerine alıp atış yaparak rahatlıyorlar. Bazı kadınlar atış eğitmeninden eğitim alarak atış yapmanın püf noktalarını öğrenirken bazıları da sadece rahatlamak için poligonlara geliyor.
Bizim e, atış efor poligonunda e, biz her zaman şunu diyoruz, e, silahlarınızı ki e, ruhsatlı silahlarınız var ise bunları dışarıda atmayın. Gelin biz size hem eğitim verelim hem de en azından silahlarınızı denemiş olursunuz diye. Ama ayrıca özel güvenlik atışlarını burada yaptırtıyoruz biz. İşte bu.
Poligonlarda atış yapan kadınlar giderek artarken nedeni ne olursa olsun ortak hisleri ise atış yapmanın verdiği hazzı tatmak.
Kilit vurdun. Buradan burayı gördün. Evet. Tetiğin boşluğunu aldın. Sertlik geldi mi? Bak.
Silah e, oyuncak değildir. Eğitilmesi gereken, herkesin gelip burada eğitim alması gereken bir unsurdur. Çünkü silah şakaya gelmez. Çıktığı ve o çıkan mermi geri gelmez. Herkesin gelip bunu, bu zevki alması gerekli. Çünkü bir de stres atıyor. O çok önemli.